Çok daha kötü hale gelebilir dans. Böyle bir durumda ne yapmak gerekir? Zarif bir şekilde dansı bırakmak gerekiyor. Boşanmalar ne zaman oluyor? Evliliği izleyen ilk 3 yılda en fazla görülüyor, hatta 6 ay içinde. Neden? Uyum sağlayamıyor çiftler birbirlerine. İlk başlarda nedir? Hani ruh ikizini bulduğunu düşünür insan, değil mi? Aşık olur. Aşık olduğunda konuşan nedir? Aşk konuşur. Hani aşk bir körlüktür zaten. Böyle bir durum var. Aşk bittiğinde korkmamak gerekiyor aslında. Aşk sevgiye de dönüşebilir. Bir süre sonra hiç nefrete de dönüşebilir.
Nefrete de dönüşebilir.
O kişinin hani <laughs> hep olumsuz yönlerini görürsünüz. Daha önce hiç gözünüze çarpmayan çorapları artık gözünüze çarpıyordur <laughs> yerde. O yüzden <laughs> bu aşk geçici körlük diyoruz. Birlikte yaşamadan evvel daha çok hani olumlu yönlerini görürsünüz. Çünkü idealize ederiz. Aşk hani azaldığında ya da sona erdiğinde bir süre sonra sona eriyor. Dediğim gibi bu korkunç bir şey değil çünkü sevgiye dönüşüyor. Daha gerçekçi görmeye başlıyor kişi olayları. Bu yüzden de her şeyi gördüğü için farklı şekilde davranmaya başlıyor kişiler. Peki eşler arasındaki farklılıklar mıdır evlilikleri bitiren sizce?
Evet.
Öyle midir? Ev içinde
Değil ama uyum lazım.
uyum lazım.
Evet, birbirine.
Aslında farklılıklar değildir evlilikleri bitiren, farklılıklarla yaşamayı öğrenememektir. O yüzden ilk başta evlilikler daha sonlanmaya mahkum oluyor. Yani kişiler birden pes edebiliyorlar. Hani olumsuz şeyleri gördükçe görmek istemiyorlar farklılıkları. Halbuki hani iki insanın, iki aynı cinsin bile bir evde yaşaması çok zordur.